Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım, dostlarım, can dostlarım. Allah'ın selamı ve rahmeti, hidayeti üzerimize olsun. Cenab-ı Allah kazancımızı, rızkımızı helalinden bol etsin. Rabbim olmayana versin. Rabbim kimsenin emeğini hiçe ve ziyana koymasın diyelim arkadaşlar. Böylece kanalımıza, çekimimize devam edelim. Arkadaşlar, Haziran'ın 15'i. Arkadaşlar şimdi ben sizlere, tabi bu sektörü, bu işi yeni yapan arkadaşlara buradan bir çağrım olacak, duyurum olacak. Arkadaşlar, koyunumuz an itibariyle bu aylarda ısıtma ediyoruz. Zerik biz diyoruz. Misal kimisi ısıtma diyor, kimisi zerik diyor. Şu gördüğünüz ilaç arkadaşlar, böyle göstereyim size. Hayat kurtarır. Yani bir koyunun kuzu ya da ısıtma alırsa, canı böyle çok ateşi yükselirse bir derece, tabii kimi insan bunu 2 derece uygular. Ete vuracaksınız bunu arkadaşlar, 2 gram, 2 miligram. Kimi arkadaşlar da şu gördüğünüz imodovil ilacı 1 derece ete vuruyor hayvan sağlığında. Koyun olur bu vesaire, kuzu olur. O şekilde atlatırsınız. Bunu vurdunuz. Şu zerik ilacı imodovil, gördüğünüz gibi tabi kamerada da yansıtıyor zaten. Bunu vurdunuz 1 derece ete. Şimdi arkadaşlar bunu vurduktan sonra 4 ya da 5 derece şu gördüğünüz tetramesin kırmızıla 5 derece onu da ete vuruyorsunuz aynı şekilde. Tabi imodovil ilacı yaptıktan sonra bunu da 4 derece ya da 5 derece ete vuruyorsunuz. O şekilde hayvanınız sağlığına kavuşuyor. Aksi takdirde geç fark ederseniz, aklanmazsanız hayvanınız koyun olur, kuzu olur, koç olur, fark etmiyor. Bu hastalığa tabi tutulursa, geç fark ederseniz, bir de hayvan siyiyor yani çişini ediyor ya, çişi kanamaya düşerse %90 kurtaramazsınız. Ondan elini ayağınızı yıkayacaksınız. Şu gördüğünüz körpe kuzularımız misal bizim sabah kuzularımız, virni kuzu diyoruz.
Şunlar bile ısıtma alıyor yani, o derece hava çok sıcak. Ondan dolayı çok dikkatli etmemiz lazım bu aylarda. Cenab-ı Allah mümkün mertebede arkadaşlar kimseye zarar ve ziyan vermesin. Tabi bu aylarda, bu süreçte dikkatli olmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Hassas, çünkü çok hassas bir konular bunlar. Çobanlığın zor ve çok zor günleri, öyle diyeyim. Çünkü hasta oluyor. O hastalığa tabi tutuyor, ısıtma alıyor ya. Bazen hayvan seni aldatıyor bile, kandırıyor yani. O hastalığa tabi tutulmuş hayvan misal diyelim. Otluyor, bakıyorsun düşünüyor. Ben çok şu körpe vırni kuzular, sabah kuzulardan korkuyorum arkadaşlar. Şu ikiz, misal beline boya vurmuşum. Yanındaki de ikiz. Boya vurdum. Onun kardeşi şu an gözükmüyor. Koyunların içinde galiba. Yani bunlar bile, şu sabah kuzular bile arkadaşlar hastalığa tabi tutuluyor yani. Ondan dolayı çok dikkat etmemiz lazım. Çok, demin dediğim gibi Cenab-ı Allah kimsenin emeğini zarara ziyana uğratmasın. Misal bu geçiler hiç ilaç istemez. Bir gene ilacı tökersiniz. Sal dağa gitsin, meşe yaprak yesin. Hasta olmaz kolay kolay. Ama şu gördüğüm de <coughs> canlarım, ciğerlerim, koyunlarımız. Bu ay dediğim gibi çok zor şartlarda olan bir ay, süreç içerisindeyiz. Şimdi tabii videoda gören arkadaşlar diyecek ki koyunları kırpmamışsınız. Arkadaşlar, koyunları kırpmamamızın nedeni havalar bayağı bir sıcak değildi. Tam aksine havalar serindi, yağmur vardı, yağış vardı. Daha bir haftadır yani böyle güneş var, hava sıcak olmuş. Ondan dolayı kırpacağız işte. Kırpım günü de yaklaşmış. Allah nasip ederse kırpmaya devam edeceğiz yani, bugünlerde kırpımına başlayacağız. O. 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 Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.